Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Herkes için iyi, bereketli, huzur dolu bir hafta olmasını diliyorum. Haftanın ilk işlem gününde 29 Haziran 2020 Pazartesi günü piyasalarda genel rakamları bir toparlayalım. Ondan sonra başlıkta dile getirdiğim Merkez Bankası'nda döviz kalmadı. Ayrıntılarına gireceğim. Döviz rezervlerindeki son durum ne? Dövizin bu kadar azalmış olması, eksiye düşürmüş olması ne anlama geliyor? Döviz bu seviyedeyken, döviz rezervleri erimişken dolar TL hala 6.85'ten ne yukarı çıkıyor ne aşağı iniyor. Programın sonunda artık anlık bir grafik seçip sizlerle paylaşıyorum. Bu programın sonunda da dolar TL grafiğini anlık sizlerle paylaşacağım. Haftanın ilk işlem gününde piyasalarda bir arayış var. Özellikle geçen haftanın son işlem günü olan Cuma günü bizim dışımızdaki borsalarda New York'ta, Standard & Poor's 500'de, Dow Jones 30'da, Nasdaq'ta %2 ile 3 arasında kayıplar yaşandı. Haftanın ilk gününde Tokyo'da, Şangay'da, pek çok borsada, Asya borsalarında özellikle koronavirüs salgınının yeniden tırmanışa geçtiği endişeleriyle satışlar var. Bir anlamda bir belirsizlik, bir arayış içerisinde piyasalar. Bu tabloyla karşılaştırdığımızda Türkiye'de daha böyle Borsa İstanbul'un yine kendi halinde, kendi rotasında ilerlediğini görüyoruz. Borsa İstanbul'daki 100 endeksinin 115.000 puanın üzerinde tutunmaya çalıştığı bir gün oldu. Fakat Borsa İstanbul'la ilgili bu kendinden artık dışarıdaki bütün çöküşlerden hiç etkilenmeyen bu tabloyu artık ben izah edemiyorum. Muhtemelen artık varlık fonu alımları ve yan kağıtlar dediğimiz BIST 30'un hatta BIST 100'ün dışında kalan kağıtlar üzerindeki bu anormal yatırımcı davranışının devam ettiğini görüyoruz. Borsa İstanbul 115.000 civarında, dolar 6.85-96, Euro 7.73 TL, sterlinde 8.48-8.41'lere kadar geriledi yine gün içinde. Altında 1766'ya kadar geriledi altının onsu ama 1770'in üzerinde seyrediyor altının onsu. Tabi içeride de 390-391 lira 24 ayar altının gramı. Çeyrek 640-641 liradan alıcı buluyor. Gümüş onsu 18 doları geçti. Gümüşte hafif bir kar satışı gördük bugün. Yine gümüşte gram fiyat olarak 3 lira 97 kuruş has gümüş.
Yine 955 ayarda 3 lira 80 kuruş, 925 ayar gümüşte de 3 lira 67 kuruş fiyatını görüyoruz. Altın gümüş rasyosunda da 99,5 seviyesindeyiz ki aslında bu seviyeler altın gümüş ile ilgili daha önce yaptığım tavsiyelerin o temel senaryoda hala geçerli olduğunu görüyoruz ki dünyada 10 milyonu geçti vaka sayısı 28 Haziran itibariyle, bugün 29 Haziran rakamları netliğe kavuştuğunda bunun hızlanarak artışın devam ettiğini göreceğiz. Can kaybı da 500 bini geçti. 12 Aralık 2019'da Çin'in Wuhan şehrinde bu salgın ortaya çıktığında Mart, Nisan, Mayıs ayında bu işin biteceği, bu salgının bitebileceği tahminleri vardı ki Haziran ayına geldik, bitti. Temmuz'a geldik. Yazın üçte biri bitmek üzere. Turizm açısından, hizmet sektörleri açısından tam bir hayal kırıklığı. Toparlanma bir yana, Amerika'nın birkaç eyaletinde patlama yaşanıyor son günlerde vaka sayılarında. Yine birkaç eyaletinde bazı tedbirlere, karantina tedbirlerine geri dönüldü. Brezilya tamamen kontrolden çıktı. Hindistan'da, Rusya'da vakalar artıyor. Çin'de Pekin'in içerisinde, başşehir Pekin'in içerisinde 500 binden fazla kişinin yaşadığı bölge karantinaya alındı. Okullar tatil edildi. Aşı ile ilgili maalesef bir gelişme olmadığı sürece koronavirüs salgınında bu 2 ay içerisinde sürpriz bir gelişme olmazsa sonbahardan itibaren o büyük tehlikeli senaryoyu konuşmaya başlayacağız ki burada Merkez Bankası'nın rezervleri çok önemli. Merkez Bankası'nın rezervlerinin ayrıntılarına girdiğimizde işte bir grafiği sizinle paylaşacağım. Merkez Bankası rezervlerinin içerisinde, brüt rezervlerin içerisinde swap'la gelen, yani bankalara TL verip onlardan döviz alınması şeklindeki o mekanizma ile gelen paraların, dövizin payı %61'e yükseldi. Bakın 2019 yılında %20'ler civarında bu swap işlemlerinin payı, döviz rezervlerindeki payı %20'ler civarındayken 2020 ikinci aydan itibaren, yani Şubat ayından itibaren ne olmuştu? Dövizde 5.98 seviyesi geçilmiş, o kritik eşik 6 lira geçilmiş ve ondan sonra döviz zaten kontrolden çıkmıştı. Mayıs ayı başında da 7.27 ile yeni bir rekor kırmıştı dolar. 7.27 TL'ye çıkmıştı dolar. Oradan dövizi geriye getirmek için grafikte de görüleceği üzere bizim toplam rezervlerimiz, Merkez Bankası'nın toplam rezervleri burada geçen yıla göre 8-9 milyar, yılbaşına göre 9 milyar dolardan fazla toplam rezervlerde azalma var. Fakat bu rezervleri bu seviyede tutabilmek için Merkez Bankası Bankalardan aldığı, emanet aldığı bir haftalık, iki haftalık, aylık, 3 aylık vadelerle aldığı, emaneten aldığı dövizleri rezervlerde gösteriyor ve rezervlerdeki payı, swap portföyünün payı gördüğünüz üzere %61'e çıkmış. Yani bu sürdürülebilir bir tablo değil. Yani 91 milyar doların 55 milyar dolarının, 55 milyar dolar 300 milyon dolarının swap olması çok tehlikeli bir işaret. Yani Merkez Bankası aslında herhangi bir kur şoku, herhangi bir dövizde hareketlilik olması durumunda bu rezerv yapısıyla bu döviz talebini karşılaması mümkün değil. Yani bu grafik tarihinin en kötü seviyesine geldiğini gösteriyor. Bakın bu brüt rezerv bu arada. Bir sonraki grafiğe geçelim. Bizim brüt rezervlerimizdeki bu azalma, bakın döviz rezervlerindeki net döviz rezervlerini gösteren bu grafikte biz Mart ayında eksi 20'ye gerilemişti. Şu anda Mayıs sonu itibariyle kesinleşen rakamlarda bunun eksi 27 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Haziran ayı itibariyle bunun eksi 33 milyar dolar olduğunu görüyoruz. Yine bir sonraki grafikte o rezervlerin azalması grafiğinde biz hem tahvilleri, Amerikan tahvillerini sattık. Fed'in hesaplarında tuttuğumuz en alt grafikte, grafiğin altında görünen o sütunların her biri bizim tahvillerimizin, Amerika'da tuttuğumuz tahvillerin tutarını gösteriyordu. En yüksek seviye Kasım 2017'de 61 milyar dolardı. Oradan Nisan 2020'de 2.6 milyar dolara kadar geriledi ki hem döviz rezervlerimiz altın dahil brüt geriliyor, hem Amerikan tahvillerini sıfırladık neredeyse, hem de şu andaki brüt rezervlerin içerisinde swap'ın payı 61 milyar dolara geldi. 60 milyar dolara geçti. Burada kritik olan şu. Uluslararası Para Fonu diyor ki brüt banknot rezervleri artı altın rezervleri bölü bir yıllık döviz borcu yükümlülüğünün oranı %100 ve üzeri olmalı. Biz de şu anda bakın ben rakamı sizlerle paylaşayım. Altın 20 milyar dolar, altın rakamımız altın 38,3 milyar dolar. Burada 506 ton görünüyor ama net Merkez Bankası'na ait rezerv 350 ton civarında. Ülkelere göre bakın bizim çok altınımız var diyen arkadaşlarımız oluyor. Bakın Almanya'nın 8000 tondan, Amerika Birleşik Devletleri'nin 8000 tondan fazla altını var. Almanya'nın 5000 tona yakın, Uluslararası Para Fonu'nun yine 4500 tona yakın, İtalya'nın 4000 ton, Fransa'nın yine o kadar, Rusya'nın 4000 tona yakın, Çin de 4000 tona doğru gidiyor. Biz aslında Merkez Bankası'nın altın rezervleri bu anlamda çok yüksek değil. Bir de bu rezervlerin altın ve dolar brüt toplamı 91,5 milyar dolar dedik. Peki bizim bir yıllık vadede bir yıl ve daha az sürede kalmış dış yükümlülüklerimizin, borcumuzun, döviz borcumuzun tutarı ne? 164 milyar 600 milyon dolar. Topluyoruz. 91 milyar 600 milyon dolar bölü 164 yaptığımızda ne ediyor? %56, yani 0,56 oranı çıkıyor değil mi? 0,56 Uluslararası Para Fonu'nun belirlediği o 100 ve üzerinin çok gerisinde olduğumuzu gösteriyor. Yani bizim aslında Merkez Bankası'nda şu anda bulunması gereken döviz tutarı brüt de olsa 164'ün çok üzerinde olması lazım. Yani 170, 180, 200 milyar dolar olsa tehlike sınırında değiliz. Biz bırakın onun üzerinde olmayı ya da başa baş noktada olmayı, brüt rezervlerde swap dahil biz, swap nedir? İşte emanet dövizler var. O brüt kalan %60'ın dışında o kalan %40'ta da bir takım emanetler var. İşçi dövizleri var. İhracatçıların vadesi gelmemiş ödemeleri o için tuttukları dövizler var. Başka hesaplar var. Bütün bunları topladığımızda aslında altın dahil, o altını da dahil etsek maalesef biz net rezerv olarak başlıkta söylediğim gibi Merkez Bankası'nda döviz kalmadı. Yani eksi 9-10 milyar dolar şu anda biz altını da üst üste koyduğumuzda, diğer bütün rezervleri de üst üste koyduğumuzda bizim döviz rezervlerimiz maalesef ekside. Peki şimdi Merkez Bankası'nda bu döviz kalmadıysa, bu grafikler endişe vericiyse ne yapmak lazım? O zaman TL'yi cazip hale getireceksiniz. İşte ilk işaretini 24 Haziran toplantısında verdi Merkez Bankası değil mi? 25 Haziran'da ne dedi? Faizi artırmıyorum. %8,25 haftalık repo faizini sabit tutuyorum dedi. Neyi itiraf etti? Ben de döviz kalmadı. Bu saatten sonra elimde tek silah faiz dedi. Bunu önümüzdeki ay, bu ay Temmuz ayındaki toplantıda faizi artırır mı artırmaz mı? Ben en azından sabit tutmayı deneyebilir. Ama enflasyondaki artış yine Haziran'da 2-3 gün sonra bu rakamlar açıklandığında Haziran Temmuz ayında 3 Temmuz'da enflasyon rakamları açıklandığında yükseliş devam ediyorsa o zaman ne olacak? Muhtemelen faizle ilgili en azından sabit tutsa bile artış yönünde sinyal verecektir. Çünkü enflasyon kontrolden çıkıyor. Bakın ne yapıldı yine hafta sonu? 400 ithal ürüne yine gümrük vergisi getirildi. 30 Eylül'e kadar bu %10, 20, 30'a varan artışlar devam edecek. Sanayiciyi ilgilendiren, üretimi ilgilendiren, maliyet enflasyonunu artıracak kararlar bunlar.
Swap döviz açığına çare olmaz. Hem bizim Merkez Bankamızın bankalarımızdan aldığı swap bunun için geçerli, hem de Katar'dan, Çin'den alacağımız riyal ya da yuanla bu açığı kapatmamız mümkün değil. Velev ki yarın öbür gün Avrupa Merkez Bankası bize bir swap kanalı açsa bile bu da geçici vadede, 1-2 haftalık vadelerde bize sunulacak ve sonunda da faiziyle karşılıklı mahsuplaşacağımız bir mekanizmadır. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinden sonra dolardaki şu anlık grafiğe bir bakalım programın sonunda. Yani dolar TL 6.85'te böyle demir attı. 6.85'teki şu grafiğe bakar mısınız? Yani gün içindeki şey, yani adeta bu örtülü sabit kur çıpasıdır. Çıpadır bu. Yani örtülü sabit kur rejimi uyguluyor. Hatta artık bunu alenen gizlemekten çekinmiyor Merkez Bankası. Bakar mısınız? Yani 13.15'te de aynı, 13.45'te de aynı, 14'te de ufak tefek, yani 6.85.40 oluyor, 6.85.30 oluyor, 6.85.80 oluyor ama ne 6.86 ne de 6.84'e geriliyor. Bu tabii Türkiye ile ilgili artık Merkez Bankası'nın serbest kur rejiminden vazgeçtiğini, Merkez Bankası üzerinde çok ciddi siyasi baskı olduğunu, faizleri artırması gerekirken bile en azından sabit tutarak kendince bir zaman kazandığını görüyoruz. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Altında, gümüşte, sterlinde, dolarda, euroda mevcut seviyeleri değiştirecek, hatta bunun üzerine gidecek dışarıdaki düzeltme hareketine paralel bir iklimde duruyoruz. Dolayısıyla siz siz olun, kulaktan dolma bilgilere itibar etmeyin. Bu arada programın sonunda hepinize teşekkür ederim. 39.000 direncini de aştık. Önümüzde 40.000 direnci var. Orayı da ben sizin desteğinizle aşacağımıza inanıyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz diyorum. Turhan Bozkurt ile Ekonomik kanalı hızla büyüyor. Önümüzdeki videoda piyasalardaki alarm zillerini anlatacağım. Yarın yine aynı saatte görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.